Evet, Çağla Yüksel'le birlikte bu videoda paylaştıkça çoğalır diyeceğiz sevgili Çağla. Hakikaten yani hayat bir iletişim, hayatta her şeyi veriyorsun, alıyorsun, veriyorsun, alıyorsun. Ama hep çocuklarıma da söylediğim bir şey vardır. Alışveriş diye bir şey yok, veriş alış diye bir şey var. Çünkü vermediğin, paylaşmadığın zaman evren de diyor sana vermiyor. Yani bir şekilde sana dönüşü yok. Bu paylaştıkça çoğalır başlığı senden çıktığına göre ne demek istedin? Bunu bir anlatır mısın?
Sistemde her zaman hep bir alma verme dengesi var.
Evet.
Dişil eril enerji dengesi gibi. Ve öyle bir şey ki mesela bizim bu yaptığımız paylaşımlar, bizim ikimizin karşılıklı bu yaptığı paylaşımlar bir sürü insana yansıyor. Ve o bir sürü insandan bana, özellikle bana, hani senin tarafını bilmiyorum, yeni bir sürü bilgi geliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz paylaştıkça bana yeni bir sürü bilgi akışı oluyor. Yani öyle bir şey ki biz neyi paylaşıyorsak, neyi büyütüyorsak otomatikman o büyüyerek katıyla bize geri geliyor.
Akış oluyor. Evet.
Bu şey gibi, hani ben sana bir verdim, eğer sen bana gelirsen ben sana 10 adım gelirim misali. Ve dolayısıyla bizde sürekli bir büyüme hali oluyor.
Evet.
Ve biz güzel şeyler paylaşıyoruz. Ama bu güzel şeyleri paylaşmak yerine eğer negatif şeyleri, negatif konuları, durumları, o zaman onu büyütmüş oluyorsun.
Evet. Bu sefer onu büyüteceğiz.
Yani sen neyi paylaşıyorsan onu büyütüyorsun.
Evet. Evet.
Benim hep anlattığım bir örneğim var. Bir şeydi, dua yapacaktım ben. Duada 8-10 kişilik hani pilav ve et hazırlığı yaptırdım. Yaptım yani, kendim yaptım.
Evet.
Tecrübeli olan işte ablalar var. Abla şey dedi, sonra daha fazla insan geldi. Daha fazla insan gelince ben bir panik oldum. Paniğin arkasından bana dedi ki pilavları falan hazırlıyor. Hiç merak etme Çağla, üreyecek o dedi. O ne be dedim. Hani yani neyi nasıl üreyecek diye, ama o zaman bu işleri frekansı, enerji, büyümeyi, çoğalmayı, artmayı falan hani hiçbir şey bilmiyorum zaten.
Nasıl? <laughs> Ha.
Hakikaten hani arttı, arttığı gibi gelen kişilere yetti. Bir de onların eşlerine, evlerine hani böyle minik kutularla falan verip bir de bir ikram halimiz de oldu evlere doğru. Ve ben o zaman inanamamıştım. Ya bu pilav nasıl üredi diye. Ya nasıl oluyor böyle bir şey diye.
Evet. Evet.
Her şey öyle.
Evet.
Yani ben eğer kendimi hani dengede ve frekansım yüksek ve güzel paylaşımlar yapıyorsam benle mayalanacak olan kişiler otomatikman artarak çoğalıyor.
Evet. Evet.
Keza senin için aynı şey geçerli. Ama ben eğer korku bilincin içinde bunu böyledir böyledir, bu olmazsa böyle, aa bak olmazsa hani yasaktır, günahtır, ayıptırlarla, yaptırımlarla geliyorsam o korku bilinciyle bu sefer o kişilerin enerjilerini daralttığım için korkuyu büyütmüş oluyorum.
Evet. Büyüttüğün şey, o paylaştığın korku oluyor. Şu an medyada yapılanlar da bu değil mi?
Öyle.
Yani virüslerden tut, bilmem nelerden tut, savaşlardan tut, öyle bir korkuyu Paylaşıyorlar ki paylaşılan şeyler mesela güzel bir haber yok medyada.
Puh. Yok, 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 yok.
Yani paylaşılan hiç güzel bir şey yok. Onun için insanlarda da o yok. Ben hatta diyorum yani bir televizyon açıp sadece güzel haber paylaşacağım <laughs> orada.
Sadece öyle bir şey olması lazım.
Sadece güzellik ama bunlar yalan değil.
Ciddi söylüyorum.
Gerçek olan güzellikler var. Yani atıyorum bir gün içinde Allah korusun bir kaza olup bir kişi öldüyse bilmem kaç milyon kişi de ölmedi.
Çok güzel şeyler var.
Niye onu paylaşmıyoruz da bir tek ölene hepimiz odaklanıyoruz, onu çoğaltıyoruz değil mi?
Sana çok hakikaten bütün kalbimle katılıyorum. Çünkü ilginç bir şey söyleyeceğim. Biz insan evlatları, bizim bütün travmalarımızı ya da olaylarımızı hep geçirdiğimiz kötü olaylar üzerinden hatırlayarak büyütüp ona göre yapılandırmasını yapıyoruz burada.
Evet, evet.
Ona göre hani ona öfkeliyiz, ona kin doluyuz, ona nefretliyiz, ona affetmiyoruz. Halbuki hiç geçirdiğimiz o güzel anıları, hani o kişiyle ilgili güzel anıları hatırlayıp da bir affetme, bir kabul, bir anlayışa geçilmiyor. Yani zihin kötüyü ve korku dolu olanı hatırlamayı tercih ediyor ki burada kendini cendereye alsın.
Hep kötüyü, hep kötüyü. Evet, evet, evet.
Cennete ulaşması zorlaşsın, Allah'a ulaşması zorlaşsın, kendisiyle Allah arasına aracı koysun diye.
Evet, evet. Bu görünmeyen alemdeki, görünen alemde bedenine de zarar veriyorsun değil mi? Bak cimriler mesela konuşurken demiştin ki cimriler kabız olur. Yani gerçekten veremeyenler veya öyle kişiler var ki benim ailemde de böyle kişiler vardı. Cimri değil, hatta çok bonkör ama hiçbir şeyi atamıyor ve veremiyor. Yani en lüzumsuz şeyi bile saklıyor. Mesela ben de tam tersidir. Ben çok değiştiririm her şeyi. Veririm, paylaşırım. Hatta sevdiğim bir şey bile biri çok beğendiyse al senin olsun diyebilirim. Ama şeyden gelen, atıyorum bakkaldan gelen torbayı bile istifleyen kişiler var. Bunlara bakıyorum. Bunlar zihinlerinde de şeyleri atamıyorlar. Geçmişi, kini, öfkeyi bir şey yapıyorlar. Bunlara ne diyorsun?
Şimdi çok güzel bir yere değindin. Kalın bağırsak hattı bırakmamak ve affetmemek üzerine dizayn edilmiş hani zihinsel kodlarda.
Hmm.
Ve dolayısıyla eğer sen de kalın bağırsakta bir kabızlık benzeri bir şey yaşıyorsan zaten ya affetmiyorsundur ya vermiyorsundur, hani parayı vermiyorsundur, cimrisindir ya da hani bir şeyleri unutamıyorsun, hani unutamıyorsun, bırakmıyorsun.
Hı hı hı.
Ve bu kişilerde genellikle sadece hani biz hani önden bir para falan dedik ama para değil, bütün yaşamda bırakmama hali oluyor. Şimdi senin değil yani gardırobun içerisinde kullanmadığın çok fazla eşya varsa zihninin içi de zaten o kadar çok örümcek dolu demek oluyor.
Öyle doludur değil mi?
Çünkü enerji, sen neysen, senin fizik bedenin neyse kainatın sana yansıması o.
Evet.
Fizik bedenin şekline göre sen Mars'ı, Jüpiter'i, Venüs'ü ona göre bedeninde algılıyorsun. Senin mekanına bakıyorsun, evine bakıyorsun. Evine baktığında evinin tarzı, dizaynı, kullandığın eşyalar, semboller. Ya şuraya hani benim sevdiğim için esmaları koydum bana, Allah razı olsun, sağ olasın. Hani bunları kullandıkların ya da oradaki blokajların hepsi gene senin Gene buranın aynısını gösteriyor. Dolapların içi de öyle. Sen o dolapların içerisinde harekete izin vermiyorsan sen kendin de hareket edemiyor, ya dizlerinde ya bacaklarında problem yaşayan bir varlıksın demek oluyor zaten. Onun için paylaşmayı, hani vermeyi, verme enerjisini, dişil enerjiyi aktif ediyor olmak lazım.
Evet.
Kullanmadığın bir kıyafeti de verebiliyor olmak lazım. Bunların hepsi altta yokluk bilinci, yokluk korkusuyla.
Şimdi onu söyleyecektim. Bu da korkudan kaynaklanıyor değil mi?
Korku, hepsi korku. Hepsi, her şey sistem korku üzerine kurulu.
Yani peki acaba şey de geçerli mi? Hani yaşlılarda bunu ben çok şey yapıyorum. O hani Kurtuluş Savaşı'nı falan yaşamışlar da kızım biz öyle yokluk çektik ki yemek yiyecek yemek bulamazdık.
Yok. Doğru.
Onun için hep bir stoklama.
Doğru. Doğru.
Yani hep evin içinde bir biriktirme, atamama.
Doğru.
Yani bu korkuyu atsa belki onlar da geçecek. Genlerinde mi var acaba?
Var, genlerde var. Şimdi yani ben mesela benim rahmetli babam da her şeyi çok alırdı. Hani hep bizde kasayla alınırdı. Ve hani onun için şeydi, hani çok olmasını görmesi lazım. Çünkü daha hani yoksul bir yapıdan geliyor. O yapıdan geldiği için o bolluğu hissetmek ve bize de hissettirmek istiyor. Ama sen mesela benim evime gelsen, bu dolabımı açtığımda şey dersin. Bu kız çok fakir herhalde, yiyecek bir şey yok ki, öyle diyenler oldu. Diyenler oldu dolabımı görünce. Hatta bir zamanlarda annem görüp de hani bu kızın artık hiç parası yok mu, ne yapıyor, ne ediyor diye. Çünkü ben de mesela şeyde hani çünkü kullanacağım kadarını alıyorum.
Anlık alıyorsun.
Çünkü yarın sabah sağ çıkıp çıkmayacağımı zaten bilmiyorum. Yani ne olacağını bilmiyorum. Yapacağım zaman da mümkün olduğunca tazeden yapmaya çalışıyorum. Ya da oturup ekmek peynir yiyorum. Yani sonuçta her şekilde doyuyorsun çünkü. Hani bunların hepsini abartarak yapmanın bir şeyi yok.
Evet, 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 evet.
Biz bir tane şey vardı, bir atasözü demeyeyim de bir deyiş var. Hani akşam havyar yiyen de, kuru ekmek yiyen de ne kadar yersen ye, hani tıka basa da yesen, az da yesen hiç fark etmiyor. Sabah gene açsın. Sabah gene aç kalkıyorsun.
Açsın, doğru. Evet, evet, evet. Bir de işte o geleceğinden emin olmak var.
Yani
Şimdi ben dikkat bu şeyde de koronavirüsü çıkmış, herkes marketlere saldırmış, her şey yani 40 yıl düşünsem <laughs> aklıma koronavirüsünden gideyim de marketten bir şey alayım diye gelmez.
şaka gibi.
Çünkü yani öyle bir korku yok. Yani bir şey gelmeyecek diye bir şey gelecek, geliyor. Yani her yerden gelir, ne var gider bir yerden gene alırsın. Yani insanları hakikaten korku yönetiyor.
Öyle.
Kaybetme korkusu bu galiba.
O korku olmasa, yani o korku olmasa var olamayacaklar. Çünkü oradan varlıklarını hissediyorlar. Şimdi sana bana koronavirüsü dokunmaz zaten.
Hı. Hiç üstümüze alınmıyoruz çünkü.
Koronavirüsü zaten alınmıyoruz.
Evet, hakikaten.
Alınmadığın bir şey sana gelmez.
<laughs>
Marketi de boşaltmazsın. Çünkü yarına ne olup olmayacağını zaten bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Yarın yok zaten. Yani bizler, sen ve ben, hani baktığında anda kalabilmeyi beceren ender varlıklardanız.
Evet. Biraz anda yaşıyoruz değil mi? Hmm.
Yani sen yarını düşünerek bugüne hani telaş edersen, endişe yaparsan, dünü düşünerek oradan tekrar korkuya getirsen, sinir, öfke yaparsan birinde karaciğerini, birinde safra keseyi, birinde böbreğini götürürsün.
Sinirlenirsen. Ha, evet. Evet.
Yani bugün Türkiye'ye bak lütfen. Herkes safra kesesini aldırıyor. Şaka gibi.
Evet.
Böbreklerde problem var, karaciğerde problem var. Yani bunlar hani öfkenin, endişenin, vesvesenin, korkunun olduğu organlar. Ve bu organlara baktığında hani bu organların astrologlar, sen şimdi astrologlarla da hani sohbetler yapıyorsun.
Evet, evet.
Karaciğer Jüpiter'i gösteriyor. Jüpiter bolluk bereket demek. Sen bolluk bereket denen gezegenin bedenine olan yansımasına zarar veriyorsun zaten.
Evet.
Ne bileyim ben, böbrekte Venüs, hani ilişkilerin, paranın gezegenine zarar veriyorsun.
Evet.
Ya sen oradan korku yaptığın anda sen aslında bütün enerjine zarar veriyorsun. Ha, ya ben hani benim akıl dimağ uçuyor korku bilincinde.
Evet, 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 evet. Ama işte bunları tam olarak anlatabilmek o kadar zor ki yani çünkü insanlar tamamen gördüğüme inanırım diyerek o gördüğünün ne kadar kısıtlı bir şey olduğunu, değil mi? Evrenin %1'ini belki görebiliyoruz. Hep onu örnek veririm. Yani bir kedi köpek bile bizden çok görüyor, bizden çok duyuyor.
Tabii tabii. Öyle görüyor.
Bir depremde neden bir insanı götürmüyorlar da köpeği götürüyorlar, anında buluyor.
Farklı hislerden, farklı hislerden, farklı yapılardan.
Yani bütün onları şey yapıyor, o kokuyu alıyor, sesi duyuyor. Daha deprem olmadan bir gün önceden ses duyuyorlar ya. Yani ama o frekansı görmeyen ve anlamayan insanlara bunu anlatman çok zor.
Ama frekans, her şey frekans aslında. Tamam, onları anlamasınlar.
Evet.
Anlayanlar anlamayanlara anlatırlar Nasrettin Hoca misali.
Ne anlatsın diyorsun. Evet.
Fakat orada şey çok net. Yani bizim dün olmadığının bilincinde. Ya şimdi şöyle bak. Şimdi diyelim ki işte bir olaylar yaşıyorsun, bir şey oluyor. Bir hayat, üniversite arkadaşlarımla buluşacağım. 20 küsür sene geçmiş. Ne zaman nasıl geçti, ne oldu, ne bitti?
Hmm.
İnsan bir bakıyor ki zaman geçmiş. 50 yaşına geldim, dönüp bakıyorum yaşadıklarıma. 14 yıldır bu işi yapıyorum. 14 sene oldu.
Hmm. Hmm.
14 sene ne zaman nasıl geçti bilmiyorum.
Hmm.
Şu iki kitabın arasında 5 sene var. 5 sene ne zaman nerede geçti farkında değilim. Yani zaman denen kavram aslında yok.
Hmm. Yok. İşte bir şey söyleyeyim mi? İşin sırrı tamamen düşünce ve bilgi olarak şey yapmıyorum. Benim düşündüğüm bir şey. Ben küçüklüğümden beri bir tek şeye inanıyorum. Ölümsüzlüğe. Yani işte bu beden gidecek ama ben ölümsüzüme değil. Bedeni de istediğimiz zaman istediğimiz kadar tutabileceğimize inanıyorum. Eskiler nasıl tutmuş? İşte Tufan'daki Nuh peygambere bakıyorsun 800 küsur yaşında bilmem ne mi. Onlar yaptıysa biz niye yapamıyoruz? Yani buradaki inanç kalıplarından yapamıyoruz.
Kalıplar, kalıplar, kalıplar.
Şimdi dolayısıyla yani biz buna tam inandığımız zaman, biz tam anda kalabilirsek, zamansızlıkta kalabilirsek, çünkü zamanı yaratıyorsun sen dün ve yarında.
Bravo, bravo, bravo.
Bu zamanı yaratmadığın zaman zamanı durdurabilirsin.
Zaman yoksa durdurabilirsin.
Evet ama zaman zaten yok.
Da
Yani biz bir simülasyon olarak bunu yaratıyor ve o akışta yok olup gidiyoruz.
simülasyon devam. Öyle oluyoruz.
Ama yapmayalım kardeşim. Bak <laughs> bir deneme yapalım.
Ama yani
Ben de küçüklüğümden beri bunu söylüyorum. Bana inat herkes ölüyor. Ama dedim en sonunda ölmeyeceği bulacağım. Yani Bir şekilde bunu bulabiliriz şu anda kalarak. Yaşarız.
İnşallah buluruz ama şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Anda kalmayı başardığımızda zaten ölüp ölmemenin de çok önemi yok ki. Ha.
Hayır yok ama bir deneyeceğim. Ya ben bir de hani ben istediğim zaman başka bir planete giderim.
Ha, deneyelim, deneyelim, deneyelim.
Ama ben şurada bulunmak istediğim sürece zaten ben ona da inanıyorum.
Gidersin. Tamam.
Hala bir şey yapmak istiyorsan, hala bir vazifen varsa, yaşadığından ya kendine vazifen ve topluma vazifen varsa sen ölmezsin.
Ölmezsin, yok. Yani ben senin gibi 800 sene değil ama 100 plus'ı hani hedefledim de 800 sene <laughs>
Yani evet. Ama 100 plus herkes yaşıyor canım. 120 yaş şu an. <laughs> Bak benim dedem falan 117 yaşında öldü.
maşallah, subhanallah.
Babaannem 103 yaşında öldü falan ama öldüler.
Maşallah.
Ölmeyin dedim ben yani. <laughs> Yapabiliriz. We can do it. Gör bak. <laughs>
Yapalım inşallah. Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım. Biz bu ölümsüzlüğü paylaştıkça ölümsüzlük de artacak zaten.
Kesin. Ha bak bunu paylaşın.
Ya çünkü zihin, tabii canım zihinlerde öldürüyoruz zaten.
Çünkü şey böyle değil mi? Şu kadar saniyede şu kadar koşu bir yere geliyor, kalıyorlar.
Tabii tabii tabii.
Bir kişi aşıyor, ikinci gün bilmem kaç kişi.
Tabii ondan sonra aşar.
Ben bir ölmemeye başlasam bak kimse ölmeyecek, görün.
100 maymun hikayesi sürekli. Bihin abla ölmesin diye uğraşacağız buradan inşallah.
<laughs>
<laughs> Gayretteyiz. Himmete gayret gerek. <laughs>
Sırf bunu, bu şey olmasın diye biri beni öldürmeye gelirmiş. Tövbe yarabbim.
Ay iptal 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 Allah korusun.
İptal. Evet.
Ben şeyi öğrenme.
Evet. <laughs>
Hurafe bilgi tövbelerle.
Evet. Evet.
Hı.
Yani paylaştığın her şey çoğalıyor. Onun için paylaştığın şeylere dikkat et, değil mi?
Dikkat evet güzel.
Konuştuğun şeye dikkat et.
Güzellikler paylaş.
Evet.
Ya dedikodu yapma mesela.
Evet.
Dedikodu hani dedim ya safra kesesi problemi gibi, karaciğer problemi gibi hani genel Türkiye ortamına baktın hani orası korku ve öfkenin çünkü ertelemenin, endişenin bölgesi ya.
Hmm.
Tiroidler. Tiroid de hani gereksiz konuşmanın, kendini ifade edememenin, rahim tiroid zaten birlikte çalışıyor diyoruz.
Hmm. Hmm.
Dişil enerji zaten Türkiye'de hani yerler altında dedim. İşte kesikleri anlattım zaten sezeryenden tut hani diğer kesiklere varınca kadar. Çünkü biz seninle konuşmuştuk. Artık o kadar çok şey konuşuyorum ki ne konuştuğumu da hatırlamıyorum ama hani sezeryenden dolayı da zaten enerjinin dönmediğini anlattık.
Hmm. Evet. Hangi? Ha.
Bu şeyde kötü bir şey konuştuğunda aslında her kötü konuştuğunda, her dedikodu yaptığında, her gıybete girdiğinde ya da her negatife girdiğinde sen hani paylaştıkça çoğaltıyorsun ya, hani hem enerjiyi çoğaltıyorsun, çoğaltırken bravo.
Kendine alıyorsun tabii. Evet.
Yani aslında kendine de zarar veriyorsun.
Yani iki karşıya veriyorsan beş kendine alıyorsun.
Bravo.
Bumerang yasasıyla onu o kadar güzel şey yapabilirsin ki.
Evet. Evet. Evet, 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 evet. Sen hani bu şey hikayesi, hani o karşındakini gösterince bu kadar senin.
Evet. Gönderdiğin her şey. Yani konuşurken ilk önce aynı titreşim tüm vücuduna ağzından çıkarken sonra aurana geliyor.
Bravo, bravo. Bravo, bravo.
Gittikten sonra sana yansıyor.
<chuckles>
Adama hissettirdiklerin sana yansıyor. <laughs> Mahvoldun yani.
Bravo. Bitti bitti işte.
<laughs>
Yani paylaştıkça çoğalttın işte. Ne güzel kötüyü de çoğalttın.
Aynen. İşte evet.
<chuckles>
Ama güzel bir şey söylediğini düşün.
Of.
Aynen. Önce vücuduna yansıyor, aurana yansıyor.
Kaç yere geldi.
Karşıya yansıyınca o bir mutlu oluyor. Ben hep onu diyorum ya. Çok affedersin, benim annemin bir lafı vardı. Biraz şey ama akım derken bokum diyenler diye. Güzel bir şey bile söylemek istese karşı tarafı kırabiliyor. Ya söylediğim bir şey bizim eskilerde şey var böyle kızarak sevmek. Yani anne baba öyle ya ha bilmem ne.
Ya bu hoş değil, bu titreşim kötü. Yani karşı tarafa söylediğin şeyi rencide etmesin. O ne hoşuna gider, bunu bil. Yani çünkü bunların hepsi sana dönüyor.
Doğru. %100 doğru.
Kesinlikle.
%100 doğru.
Ama işte bu bilgiler, yaşam öyle bir sanat ki bunu bilmeden yaşadığın zaman neden ben mutsuzum, neden ben başarısızım, neden bana bunlar gelmiyor, bereketim niye yok? Hepsini sen yapıyorsun.
Yapıyorsun ve ilginç bir şey altını çizdin şu anda. Neden dediğin anda sistem akıllı.
Hı hı.
Matematiksel düzen var. Sen neden diye sorduğunda sana cevap veriyor.
Sana gösteriyor. <laughs> Evet.
Bir daha başına kötü bir şey geliyor.
Bir daha.
Bir daha soruyorsun, bir daha geliyor.
Evet.
Bir daha soruyorsun, bir daha geliyor.
Neydi o? Ben şeyleri de pek bilmem. Yaşarım ama bilmem. Hani bir çalışma vardı gene, şey soruyordun. Daha iyi ne olabilir?
Daha neler mümkün, neler mümkün. Yani benim mesela aksesçiler çalışıyor, aksesçiler çalışıyor.
Onun bir adı vardı. Neydi bilmiyorum. Ha, Akses'i. Hakikaten güzel.
Muhteşem.
Daha başıma kötü ne gelebilir diyeceğine daha iyi ne olabilir de. Güzel bir şey.
Neler mümkün.
Evet.
Neler mümkün. Çünkü senden büyük olana aynen öyle.
Bu sefer onu gösteriyor değil mi?
Çünkü sonsuz olasılık var.
Evet.
Bizler kısıtlı bilinç ve zihnimizle olamaz diye düşünüp olasılıkları şu olur, şu olur, şu olur, şu olur.
Olamaz diye düşünüyoruz.
2-3 tane olasılık kendi kendimize oluşturup onun üzerinden hareket etmeye çalışıyoruz. Halbuki ya o misak aleminde sınırsız olasılık var.
Evet.
Sen bir bırak senden büyük olana, Yaradan'a bir bırak.
Evet. Ama sen kısıtlıyorsun. Sınırları koyan biziz yani.
İşte kısıtlısın. Evet, aynen öyle.
Hakikaten hayal ederken bile yok şu kadarını hayal edeyim, o kadarını ben yapamam. Niye yapamıyorsun?
Bravo. Onu bırak işte.
Ol deyince oluyor yani. Her şeyi veren bir Allah var. İşte Allah'a inanmak da nedir ne değildir tartışmalı. Yani inandığın zaman sen bunları bu kadar kısıtlamazsın, ona inanırsın. Geleceğini bilirsin.
Katılıyorum sana. Orada şimdi şöyle bir durum var. Ben zaten Allah'a inanmakla güvenmeyi iki farklı kulvarda bakıyorum.
Evet.
Benim etrafımda nedense Allah'a inanmayan hiç kimse yok. Hayır hayır inanıyorlar.
Zannediyorlar onlar inandıklarını.
Hayır hayır onlar kendilerine göre inanıyor. Ben başka bir şey. Yani senin aslında bahsettiğin şey de inanmak değil zaten.
He.
Seninki daha tevekkülde, teslimiyette, seninki güvenmekte, senin içinde bulunduğun durum ya da benim içinde bulunduğum durum.
Evet. Evet. Evet.
Ben Allah'a güveniyorum.
Evet. Evet.
Yani güvenmekle inanmak arasındaki farkı hani o idrak, o bilinç, o sıçramanın yapılıyor olması lazım.
Evet. Evet.
Yani sen Allah'a adam güveniyor, kadın güveniyor, ya inanıyor, inanıyor ama yani yaptığı şeyin haddi hesabı yok. Yalanın, dolanın, çalmanın, korkunun. Sen Allah dostuna korku yok diyor zaten.
İşte onun inandığı Allah'la problem var.
İşte ben o Allah'a inanmıyorum.
Onun bak ne var biliyor musun? Hani şöyle bir şey var. Çağla, Allah diyor ya ben sizi kendi ruhumdan yarattım. Ama bu insanlar kendi ruhundan bir Allah yaratmış, ona inanıyor. Yani kendi ruhu gibi düşünüyor onu. Onun için yani onların o hayal ettiği ve inandığı Allah Hakikatteki o muazzam Allah değil.
Ben şimdi o kadar bilemiyorum onların içine girmediğim için ama onlar da korku bilinci,
Ama ona inansa bu korku bilincinde Allah yok işte.
işte güvenmediği için yani onlar inanmak içerisinde kalıyorlar.
Evet.
Yani inanma farkındalığındalar, güvenme farkındalığına, yani uygulamaya geçmemişler.
Değiller. Geçmemiş.
Ya uygulama olsa orada zaten hiçbir sıkıntı olmayacak. Yani sen bir sürü şey yapılıyor ama yapılanlar sadece korku bilinciyle teorikten yapılıyor. Sen o uygulamayı hayatına aktarman lazım. Hayatına.
İşte o ne zaman oluyor biliyor musun? Ben sana hep söylüyorum ya, Orta Çağ'da bu dinler bitmeli, dinlere karşıyım, savaşlara, mavaşlara, her şeye sebep olan bu dinler. Neden? Bu ilk basamaktır, ilkokuldur. Buradan mezun olduktan sonra ne diyor? Gene İslam dininde var. Tarikat, marifet, hakikat. Bu bilinçlere geçebilmen için senin dinin üstüne çıkıyor olman lazım. Din gerekli mi? Evet. Hayvani boyuttaysan sen daha o korkuyu yaşaman gerekiyorsan hakikaten dinlerde dualite var. Dualiteyi aşmış bir din var mı?
Evet, evet, evet.
Cennet var, cehennem var, korku var, şu var. Bundan mezun olduktan sonra sen tarikat denilen de yoldur, git de cemaate gir değildir. Allah yoluna çıktığın zaman zaten sen bunları yavaş yavaş aşmaya ve olmaya başlıyorsun. O milleti bu dinlerde tutarak oldurmuyorlar. Söyleyeyim sana.
Ama iyi de o da onların kendi seçimi. O da onların kendi seçimi.
Seçimi meçimi, yani ben tespitimi söylüyorum.
Ya
Yani seçimlere saygı duyuyorum ama çıkmıyor. Savaş oluyor, açlık oluyor. İnsanlar birbirini öldürüyor. Yani burayı aşmamız ve hakikatteki Allah'a, o koşulsuz sevgiye yaklaşmamız gerekiyor.
o İnşallah aşacağız. İnşallah, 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 inşallah.
Yani üzülüyorum. Şehitlere üzülüyorum, ölenlere üzülüyorum. Hepsine üzülüyorum. Yani terörist dediğin de ne?
<sighs> O da can, o da can, o da bir annenin evladı.
Farklı bir şey mi? Can dediğin nerede?
O da bir annenin evladı.
Allah'ın dışında bir yerde mi?
Zaten oraya baktığında çok acı.
Anneyi anneyi bırak, Allah'la ilişkilendir.
Yani hepsi, ya şimdi o oradaki terörist de cahil, buradaki de cahil. Bir şey fark etmiyor.
Vuran da o, vurulan da o. Al birini vur ötekine.
Yani hepsi can, hepsi Allah'ın yarattığı bir kul ve hepsinin hani içinde yani öyle.
Nerede o sevgi, değil mi? Evet. Peki bu videoyu da istersen bu kadar diyelim.
Tamam.
Başka bir videoda buluşmak üzere.